Çekeceğiz. Çorba da alayım. Çekmiş gibi gibi bir dakika.
Uluslararası Murad Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi yetmiş ülkeden öğrencinin okuduğu ve tabii ki Türkiye'den öğrencinin okuduğu özel bir okul, önemli bir okul. Pandemi sürecinden itibaren buradaki yabancı öğrenciler geçen yıldan beri, yani Mart itibariyle geçen yaz tatilinde ülkelerine gidemediler. Burada kaldılar. Yani bu çocuklar pandemi itibariyle günlerini hep burada geçiriyorlar. Tabii eğitime burada devam ediyorlar. Diğer öğrenciler malum Türkiye'de e, Milli Eğitim'in kararları çerçevesinde eğitimi sürdürüyorlar. Bu çocuklarımızın hepsi başarılı. Hem Türkiye'den burada okuyanlar hem yabancı öğrenciler başarılı. Geçtiğimiz ilk mezunlarını verdiler ve bu mezunlarımızın tümü üniversitelere yerleştiler.
Bu açıdan okulumuz önemli bir okul. Kısa sürede e, bu başarıyı yakalaması önemli. İnşallah bundan sonraki süreçte bu başarıyı daha da yukarı seviyeye çıkaracak. Tabii bu öğrencilerin burada bir iftarda en azından birlikte olalım dedik. E, onları ziyaret etmek istedik. O düşünceyle buradayız. Onların burada e, devletimiz, e, Diyanet İşleri Başkanlığımız e, tüm iaşelerini, ihtiyaçlarını karşılıyor. Hepsi memnun, bir sıkıntıları yok. E, burada güzel bir atmosferde iftarını geçiriyorlar. Tabii iyi bir eğitim alarak da ülkelerine döndüklerine e, insanlık adına hizmet etme noktasında e, çalışacaklar. E, ve tabii ülke arası ilişkilerin gelişmesine, e, ülkemizde o ülkelerin ilişki gelişmesine katkı sağlayacaklar. E, Allah onlara zihin açıklığı versin, başarılar diliyoruz.